Hazreti Ömer Efendimizin bir arkadaşı Şam-ı Şerif'e gidiyor. Dönüşte uğruyor ona. Emir-i Müminin dedi ki nereden geliyorsun Şam'a ya dedi. Ya dedi, orada dedi benim bir arkadaşım var dedi. Buradan gitti dedi. Halbuki Medine-i Münevvere'den dışarı ticaret yapanların, tüccarların dışında kimse izin vermezdi Hazreti Ömer. Vize koyardı. Siz sahabesiniz. Feraseti çok büyüktü. Gittiğiniz yerde size övgüler, methederler. Oradaki valiyle aranızı açarlar. Sadece tüccarlar gidecek. Bak bu arkadaşı gitti. Bak arkadaşını soruyor. Dedi gördün mü onu? Dedi gördüm dedi. Bırak onu dedi. Şeytanın yoluna uydu dedi o dedi. Yani bozdu istikametini. Sarhoş olmaya başladı. Kötü yola düştü. Biz şimdi ne yapıyoruz? Hmm, öyle mi? Ayağa kaydı gitti değil mi? Hazreti Ömer dedi ki bir daha oraya giderken bana uğra dedi. Ben sana mektup vereyim ona ver dedi. Uğradı ona. Yazdı o mektup. Evet mektup Ömer'den filan oğlu filana mektuptur. Yazdı İsmail. Ha, tenzül evet, gafiri zembi, kabili tevbi, şedidil ikab, zittav. Dört tane. Gafiri zemb, kabili tev, şedidil ikab, zittav. Mevla'nın dört vasfı. Üç tanesi affedici, müjdeli, bir tanesi aa, dikkat et. Mektubu verdi, gitti arkadaşı açtı, okudu, baktı ki, dedi ki sadakallah ve nasiha Ömer dedi. Allah doğru söyledi, Ömer de nasihat etti bana dedi. Gafir zembi. Allah günah affeder. Kabil tevbe, tevbe kabul eder ama şedid ikab zittavul. Azabı çok çetin fakat lütfu da çoktur dedi ve adam tövbe etti, dönüş etti de Hazreti Ömer buyurdu ki siz de böyle yapın dedi. Arkadaşlarınızı böyle dedi, Kur'an'la uyarın dedi. Nasihat edin onlara dedi. Allah Kur'an ile, hadisle, meşayih sözüyle aramızda konuşmaya bizi muvaffak eylesin.